Şimdi sırada yayıncılık sektöründe hizmet veren firma C E O'su Osman Hakan Feyyat ekranlarınıza geliyor. Gelin bu kıymetli röportajı hep birlikte izleyelim.
Merhaba sevgili Business Time izleyenleri. Şimdiki durağımızda çok güzel bir kitap cennetinin içindeyiz. Bir yayıncılığı sizlerle buluşturacağız. Yanımda buranın sahibi Hakan Bey var. Hemen kendisine dönelim. Merhabalar Hakan Bey.
Hoş geldiniz Papatya Hanım. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. İyiyiz. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Hemen sizi tanıyarak başlamak istiyorum.
Tabii. Eşimle ben eski gazeteci kökenliyiz. Ekonomi gazeteciliği kökenliyiz. Ee, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında e, gazeteden ayrılıp haftalık Borsa Dergisi Parayı çıkarmıştık. Türkiye'nin ilk ekonomi dergisidir. Bir sene sonra onu farklı bir gruba devrettik ve bu yayın evini kurduk. bin dokuz yüz doksan iki yılından beri de yayıncılık yapıyoruz. Tabii ilk başlayışımızda biraz reklam ajansı tarafımız da vardı. Halkla İlişkiler Reklam Ajansı yönümüz de vardı. Fakat bir kitabımız bizi yayıncılığa sürükledi. bin dokuz yüz doksan iki yılında Peter Lynch'in Borsada Tek Başına kitabını bastık. O zaman Orhan Pamuk'tan sonra Orhan Pamuk'un Yeni Hayat kitabı çıkmıştı o yıllarda. İlk sıradaydı listelerde. İkinci sıradan da biz Borsada Tek Başına'yla girdik. O gün bugündür yayıncılık yapıyoruz. otuzuncu yılımızı da bu yıl dolduruyoruz.
Hayırlı olsun diyelim. Sizin yayın eviniz aslında bir yükseliş hikayesini de temsil ediyor. İnternet yayıncılığı olarak başladınız değil mi?
Ee, ilk e, iki binli yılların e, başlarında internet teknolojisinin yayıncılık sektörünü e, çok değiştireceğini öngördüğümüz için o yıllarda internet üzerinden başladık. Türkiye'deki ilk internet e, üzerinden satış yapan e, yayın evlerinden biriyiz. Daha sonraki yıllarda internet işimizi Hollandalı e, partnerimizle birlikte daha da ileriye götürdük. O yıllarda üç yüz bin kitap vardı e, satışa sunduğumuz internet sitemizde. Fakat daha sonra stratejik bir karar alıp sadece ekonomi ve yatırım kitaplarına yönelmeyi e, düşündük ve daha e, sitemizi daha kompakt bir hale getirdik. Devam ediyoruz. Şimdi bu konuda yatırımlarımız da sürüyor. Biliyorsunuz pandemiden sonra e, satışların büyük bölümü online kanallar üzerine e, kaydı. Daha önceki yıllarda yüzde iki dolaylarında gezerdi internet üzerindeki yaptığımız satış, bizim total satışlarımızın içindeki payı. Bu şimdi yüzde kırk altı ellilere yaklaşmış durumda. Çok büyük bir e, hareket, patlama var. E, yeni yatırımımız, internet sitemize yönelik yeni yatırımımız da sürüyor. E, sitemizin yeni yüzü e, okuyucularımıza açılmış olacak.
Burada çok güzel bir ortamda kitap kokularının içinde sizle röportaj gerçekleştiriyoruz. Sizden dinlemek isteriz. Burada hangi kitaplar ve yayınlar var?
E, bizde ağırlıklı bizim yayınlarımız ağırlıklı olarak yatırım kitapları üzerinedir. E, yatırım klasikleri, yani e, bundan üç yüz yıl önce yayınlanmış kitaplarımız da var ve hala da günceldir. Yatırım klasik yatırımcıların alıp okuyup e, severek e, takip ettiği yayınlar bunlar. Örneğin olağanüstü kitlesel yanılgılar ve kalabalıkların çılgınlığı, karışıklığın karmaşası, yurt dışında çok popüler olan e, üç yüz yıl önce yazılmış kitaplardır. Biz onun bir özet halini, o dokuz sayfalık bir kitaptı, özet halini burada okuyucularımıza sunduk ve çok büyük ilgi gördü. Bu şunu gösteriyor, yıllar ne kadar geçerse geçsin, üç yüz yıl önce yazılmış bir kitaptan bahsediyoruz ve bugün hala güncel. Demek ki borsada, yatırım piyasasında insanların duygu, düşünceleri değişmiyor. İnsanlar yine hırslar e, ve benzeri duygular değişmiyor. Teknoloji ne kadar değişirse değişsin, bu duygular değişmediği için bu kitaplar hala güncel. Tabii sonra çok popüler yeni kitaplarımız da var. Mesela bu hafta yayına çıkan Morgan Housel'ın Paranın Psikolojisi kitabımız var. Bu açgözlülük, servet üzerine e, ve mutluluk üzerine e, önümüzdeki yıllarda gündeme damgasını vuracak başucu kitaplarından biri olacaktır. Şimdiden de çok satanlar arasına girdi, girmiş bulunuyor. Onun dışında değişik kitaplarımız var. Riskin tarihi üzerine bir dönem yaptığımız Peter Bernstein'ın Tanrılara Karşı kitabı. Peter Lynch kitaplarından sonra Peter Bernstein'ın risk üzerine, riskin tarihi üzerine yazdığı kitaplar da bizim yayın evimizde özel bir yeri vardır. Böyle her yayın evi için kilometre taşı olmuş kitaplar vardır. Ben de borsada tek başınayla Tanrılara Karşı'yı bunun içinde sayabilirim. Şimdi de bu ortalık yangın yeriyken Morgan Housel'ın Paranın Psikolojisi bize umut veriyor. Satıştaki büyük canlılık bize e, umut veriyor.
Sizin yayınınızdaki kitaplara baktığımızda daha çok finans ve yatırım konuları ön plana çıkıyor. Bunu gözlemledik. Bunun sizin gazetecilik zamanlarınızdan kalma ilginiz ve e, bilginizle alakası var mı acaba?
Tabii e, yaklaşık otuz yıldır finans konuları üzerine, yatırım konularının üzerine yazıyorum. E, gazetecilik dönemimizde yazmaya başladığımızda daha o zaman borsa yoktu. Borsa bile yoktu. E, ben bunu e, Güneş Gazetesi'nde Haftalık Para isimli bir köşeyle başlamıştım. Daha sonra buna yoğun ilgi olunca tabii otuz iki sayılı kararnameden sonra biliyorsunuz Türk parasının kıymetini koruma kanununda değişiklikten sonra e, yurt dışına döviz göndermek, almak, e, döviz serbestisi geldi. Ondan sonra tabii bu konulara ilgi son derece arttı. O dönemler gazetede başladığımız zaman çapraz kurları hesap etmek falan hep yeni gelenlere verilen angarya işlerdi. Sonra birden e, o işlerle ilgili olmak ve uğraşmış olmak e, bizi bugünlere getirdi. Tabii bugünlere gelirken bir de Türkiye'nin ilk borsa dergisi, ekonomi dergisi de var e, kariyerimizde. Onu da söylemeden edemeyeceğim. E, Borsa dergisi parayı sattıktan sonra bu yayın evini kurduk. otuz iki yıldır da ağırlığımız finans kitapları olmak üzere, yatırım kitapları olmak üzere devam ediyor. Tabii şunu da gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. otuz yıldır çok uzun bir süre yatırım piyasasında yayın yapmak için çok çalkantılı yıllar oldu. Fakat biz ısrarla klasikleri yayınlamayı sürdürdük. bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulduk. bin dokuz yüz doksan iki yılında e, borsada bir hisse senedi alan bir yatırımcı, bu otuz seneyi düşündüğüm zaman geldiğimiz noktayı hatırı sayılır bir servet sahibi oldu. Yani yatırımcılarımızı da yanıltmadık ve hep e, doğru bilgilendirmeler, finansal okuryazarlığa önem verdik. Tabii bunu söylerken şu açıdan söylüyorum, alıp tutmak kaydıyla, yani kısa yoldan köşeyi dönmeye çalışanlar, al-sat yapanlar tabii e, zarara uğrayabilirler. Bu işin doğası bu zaten, uğrarlar. Ama doksan iki yılında biz yayıncılığa başladığımız zaman bir hisse senedi almış olsak, örneğin bir Migros hisse senedi almış olsak, bugün otuz yıl sonra çok ciddi bir servet sahibi oluyor insanlar. Kat ve kat arttı şeyler, piyasalar gelişti. Eskiden e, yüzlerle ifade edilen çalışan sayısı, binlerle ifade edilen çalışan sayısı artık yüz binlerle ifade ediliyor. İlk Para dergisini yayınladığımız zaman hatırlıyorum, bir grafik, borsa grafik bastığımız zaman A grafik falan diyordu insanlar. Şimdi artık bu konuda teknolojinin ne kadar değiştiğini kanallarla e, görüyorsunuz.
Sizde üç yüz yıllık kitaplar da bulunuyor. Daha dün çıkan kitaplar da. Peki sizin okur kitlenizi kimler oluşturuyor?
Bizim okul kitlemizin büyük bölümü yatırımcılar, öğrenciler, akademisyenler, e, yatırım konularına meraklı bir kesim oluşturuyor. Aşağı yukarı yirmi yıl önce de bir e, okur kulübü, Scala Okul Okur Kulübü oluşturduk. Verimli bir iletişim ağı kurduk. İnteraktif bir iletişimimiz de var okurlarımızla. yüz bine yakın üyemiz var. Bu yüz bine yakın üyemizi her hafta çıkan yayınlarımız ve Yayın evinde yaptığımız yeniliklere ilişkin duyuruları yapmaktayız Mailchip'lerle. Ee, okuyucularımız bu bültenimize abone olarak Scala Yayıncılığı ve yayınlarımızı daha yakından takip ediyorlar. Tabii bu internetin yarattığı e, interaktif durum bize de piyasada büyük bankalarla rekabet edebilme gücünü veriyor. İnternetin sağladığı bir güç bu.
İzleyicilerimiz de internetten bakabilirler, üye olabilirler değil mi?
Tabii Scala Kitapçı nokta com adresinden e, hem yayınlarımız hakkında bilgi alabilirler, hem yeni açılacak sitemizde blogumuz da olacak. Bu blogumuzda Peter Lynch, Warren Buffett gibi piyasanın efsane olmuş isimlerinin makaleleri de yer alacak. Zaten geçtiğimiz günlerde de ünlü e, Hint kökenli Amerikalı e, profesör, efsane profesör Aswath Damodaran'la da canlı bir yayın yaptık. Okuyucularımız da bu canlı yayınlarla e, borsanın, yatırım camiasının entelektüel isimleriyle tanışma, birebir sorularını sorabilme imkanlarına da kavuşuyorlar. Zoom üzerinden yapıyoruz bu görüşmeleri. Bunları internet üzerimizden takip edebilirler.
Burada izleyenlerimiz yatırım, finans ve para konularına dair her kitabı bulabilirler. Burada olmasa bile siz getirebiliyorsunuz değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Bu konuda e, çok büyük bir külliyata sahibiz. E, internet sitemiz üzerinden de erişebilirler. İnternet sitemiz üzerinde e, tıkla ve gel al uygulamamız da var. Okuyucularımız e, yeni internet sitemizde sitemizi gezip, alışveriş yapıp, kitaplarını seçip, çünkü mekan olarak e, burası iki bin yedi yılında kurduğumuz bir mekan, bu tarihi avlu. Tabii buradaki kitap evimizde her türlü kitabı bulundurma imkanımız olmuyor. Ama tıkla ve gel uygulamamızla yatırımcılarımız internet üzerinden kitaplarını seçip e, dükkandan gelip alma seçeneğini tıkladıkları zaman hem gelip burada bahçemizde e, çaylarını içip, kahvelerini içip hem de kargo ücreti ödemeden kitaplarını alma imkanlarına sahipler.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten kitap okuyan bir insanla konuşmak da bir başka oluyor.
Çok teşekkürler. Zevkti.
Sevgili izleyicilerimiz, Hakan Bey ile yayıncılığa dair çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Bir başka durakta yeniden görüşmek üzere diyoruz. Bizden ayrılmayın.